Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şey, en son sesi açmayı unutmuşum. En son sesi açmayı unutmuşum. İşte ve üstlerini giydirdim kızların. Çünkü odaya ablam girdi, o yüzden. Şimdi onu devamını getireceğim. <clears throat> Ama ilk önce bir şey söylemek istiyorum. Benim kardeşimin de kanalı var. Daha yeni açtık birkaç saat önce. Şey, ona da abone olursanız sevinirim. Adı söylenir.
Brawl Stars kralı.
Ee, belki videoları beğenirsiniz, belki beğenmezsiniz. Brawl Stars videoları çekiyor kendisi. Çünkü bağımlısı. Yani çok seviyor.
Ben de videomu başlıyorum.
O da video çekecekmiş.
Sen başka bir yere gitsen. Sen.
Şu an o, o bana şey diyor arkadaşlar, belki duyuyorsunuzdur. Başka bir yere gidiyor. Pardon da ilk önce ben gel.
Vallahi ben videoya başladım.
Emir git. Ben zaten başlamıştım.
Tamam ya, kapattım.
Hadi git. Git.
Sen git.
Hayır.
Ablam.
Bak ben bak ben senin ablanım.
Git. Ya git.
Başladım.
Aa.
Sus.
Ben giderim.
Evet.
Baba.
Neyse hadi gel erkeklere bakalım. Tamam bakalım. Giymişsiniz hanımlar. Ne bekliyordun? Pardon. Yanlış anladım galiba. Neyse. Ee, bu, bunu yemek isteyen var mı? Ben al. Ya, zaten senden bekleniyor öyle şeyler. Neyse ben de gideyim şuradan yiyecek falan alayım. Direkt bunu alayım ve gideyim. Evet hanımefendiler, beyefendiler. Şimdi gece olmasını bekleyeceğiz ama ilk önce şunu bir kapatayım ben. Ver kanka onu. Onu da buraya koyayım. <clears throat> Şimdi akşam olsun. Daha sonra şey yiyeceğiz falan da <clears throat> film falan da açacağız. Nereye gidiyoruz? Ee, şey gelin tamam. Madem istiyorsunuz. Nereye gidiyor ya bu?
Merhaba arkadaşlar. Az önce videoyu kesmek zorunda kaldım.
Çıkmak zorunda kaldım.
Hah, nereye geldin şimdi?
Özür dilerim.
Ee, burası kardeşim. Evet.
Atmayı ve abone olmayı
Böyle belli olmuyor mu? Hani. Şimdi arkadaşlar slime oynayacağız. Aa! Şimdi bu bunun sevgilisi olduğu için o üzülüyor. Yardım etmeye, çıkartmaya falan çalışıyor. Bunlar da gülüyor. Bunlar gülüyor falan filan. Sonra sevgilisi işte bunu çıkartıyor. O da korkuyorlar işte, çıkmayacak zannediyorlar falan. Sağ ol canım ya. Ne demek aşkım. Ha, şimdi size geldik.
Ya gıcık.
Siz niye bana gülüyorsunuz? Sizin de canınız istiyor galiba. Al bakalım. Hayır.
Bak
Hayır yapma.
neden kötü yapıyor? Artık öldü mü ki?
Uf, çıkar. İkisi de kendisini çıkartır.
Ee,
Ve şimdi bu bunlar olmak üzere.
aha.
Bunlar kavga falan eder.
Ya bir üçü var.
Siz bana güldünüz. Neyse, bunlar işte böyle falan filan konuşurlar. Daha sonra işte tamam kavga etmeye falan derler.
Bir yerde
İyi. Biraz uzasın bir seni çağıran da kabahat. Aa, ben o zaman gideyim. Ya dur artık.
uçun
Neyse. Hadi gelin. Şunu da bırakayım. Atar. Fırlat. Yavaş be, bana geliyordu.
Zor.
Hadi, şimdi gece oluyor.
En sevdiğim sanat acılar ya.
Hadi gelin film izleyeceğiz.
Sen buraya bırak. Baba niye
Bunlar yerler, içerler.
Baba niye sinirli?
Ya artık güzel kardeşim. E şimdi bunlar yediler tabii.
Bir dakikalık bir
Saat şu an gece iki buçuk. Yani bu kadar işte sohbet ettiler, film izlediler, yemek yediler falan filan. Artık uyuma faslı geldi. Yatalım artık. Bence de.
zamanı
Katılıyorum size. Kapatalım.
Şimdi biz nerede yatacağız? He, orası sıkıntı işte.
Oha sekiz dokuz.
Dördümüz sığabilir miyiz?
Ama alırım.
Hiçbir fikrim yok.
Oha ya.
Deneyelim.
Sürfler.
İlk önce o, sonra o, sonra o.
Hepsi nasıl alıyor?
Aa, üç kişi sığıyor. Dördüncü sığamıyor maalesef.
P U B G oynayanlar var mı? Ben P U B G oynuyorum. Futbolda oynuyorum. Onlardan da bir seçenek bence. Aa, aa, kırk dört can.
Bu şekilde oluyor. Nasıl sığacağız?
Abi ölüyorum. Gidiyorum.
Tamam, biz kız kıza yatalım o zaman.
Gidiyor bir G G.
Ah, tamam, benim bir fikrim var.
Ha bu arada galiba söylemiştim.
Ben şimdi bir şey
Ablamın kanalına abone olmayı unutmayın.
şuraya yazmam lazım.
Toca Boca Vlog'a.
<clears throat>
Lütfen abone olun. O da benim gibi video çekiyor. Ama o benden önce başladı. Oha yavaş yavaş dur.
Yataklar birazdan gelecek.
Gitme gel, gelme gelme. Gelme.
Bu muydu yataklar dediğin?
Aa güzel söyledim.
Neyse biz burada sonra
Ne yapıyorsun? O
lan ay gitmiyor arkadaşlar. Allah Allah. Ha, tamam.
Benden bir karakter çalma. En ben de gibi var.
Bunlar zaten kahvaltı falan etmeyecek. Hadi gidelim abi ya. Ulan benim kıyafetim nerede? Hah, burada.
Hangi
Bunlar gider.
Ne yapıyorsunuz en çok? Biz böyle sınıfta birbirimize vs atıyoruz.
Ben bu yatağı istiyorum. Bu bence güzel. Yok be. Arkadaşlar karar veremedim.
Hop.
Ee, şu an bir yatak arama şeyine geçelim.
Ama
Burayı ilerletebilirsiniz.
ne
Bu var. Bana da bir yatak önerisinde falan bulunur musunuz ya? Bunu aslında böyle yapsam.
ya ya
Yani.
ya yok ki.
Aslında bir dakika.
Nasıl
Bir şey geldi aklıma şimdi. Şunu alsak. Tamam mı? Daha sonra
Kaç
lan
Bunları almam lazım.
Ya şimdi
Ha, tamam, bunu düzeltelim. Şimdi şu böyle oldu aslında. Gibisinden gibi gibi yani.
Aynen
Buna hiç gerek yok. Direkt böyle yapsak. Yani daha mantıklı.
Hayır.
Şu ışığı düzeltelim. Oldu. Bunlar uyur. Daha kalkmamışlar.
Ya, bir şey oldu. Tamam sana daha konuşacağım.
Benim dolabım arkadaşlar kardeşimin odasında duruyor. Şimdi buraya da küçük bir dolap koyacağım. Ben. Bu arada size göre kötü kelimeler ettiysem özür dilerim. Ben bazen <laughs> böyle yapabiliyorum. Özür dilerim. Yani size öyle geliyorsa tabii. Özür dilerim. Ee, şimdi küçük bir dolap istiyorum. Şunun gibi.
Oradan koptu. Yavrum.
Şunu şuraya koyacağım.
Kalktı.
Bunu da her zamanki gibi koyacağım.
Ya.
Bunu buraya koyacağım ve bunu buraya koyacağım. Bayağı bir yerimiz olacak. Ben şeye karar verdim arkadaşlar. Bunu buraya koysak.
Bak benim oğlum açtım oğlum.
Buradan da bir tane ayna alsak.
İşte var.
Ben boy aynası istiyorum.
İşte var.
Şunları atacağız. Çünkü hem güçlü duruyor hem de fazla ışık olmasın. Böyle bence güzel. Ee, şunu şuraya koyacağım. Daha sonra da um, ne olacak? Ve böyle oldu. Günaydın kanka. Günaydın. Ben kahvaltı etmeyeceğim. Ben de etmeyeceğim. Ee, benim işim var. Dur ben de sana yardım edeyim. Ne işim var kanka? Bu dolabı oradaki dolaba taşıyacağım. Ha tamam, yardım edeyim.
Adını Kullandığımda ulti attı. Allah kahretsin.
Kardeşim de video çekiyor arkadaşlar.
Aa.
Şimdi bu bütün kıyafetleri alalım. Şu dolabın altında kalıyor ya bazı kıyafetler, gıcık oluyor. Burada bunlar varmış. Modlar var. Bir de tokalar var.
Nasıl sen? Seni ben sevmem.
Yukarıda bunlar var.
Kapılara geliyor artık ya. Bir bakın.
Ve başka bir şey yok. Şimdi bunu alacağız. Evet.
Dın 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 dın.
Kafasına taksın mesela bunları.
Abi kaç kere kullandım bunu?
Bunu şöyle yapabiliriz. Bunu böyle, bunu da buraya koyarız.
Allah aşkına ben nefret ediyorum.
Tamam. Oldu.
Oğlum bak ben nereye koyayım? Abi ultiyi kaç kere kullandım hala? Abi nasıl? Kaç kere kullandım ben bu ultiyi ya?
Tamam, böyle oldu. Çok da düzenli bir şekilde koymak istemiyorum. O, o şekilde yeterli bana. Daha sonra belki bir düzenleme videosu çekebilirim.
Devam.
Çünkü yani alelacele yaptım ben bu eve. Çünkü yani biliyorsunuz ki evim sıfırlandı. Bunu söylemiştim. Evim sıfırlandığı için de yani düzen bozuldu.
Hadi şimdi.
Şimdi video e, yetiştirmeye de çalışıyorum.
Ama adam.
Çünkü boş kalınca bir de yani tek başıma işte video çekmeden oynayınca canım sıkılıyor. Burada bu, bu şey yirmi dakikaya kadar uzayabilir.
İyi akşamlar.
Çünkü şu an on dört dakika oldu.
Oğlum, Edgar'la yargı atıyorum.
Ah. Ya kanka kuaföre gidelim mi? Neden? Ben bir saçma bakım yaptıracağım. Tamam kanka gidelim. Aa, bu kızın kıyafeti nerede?
Edgar'la öyle bir yargı dağıttım ki.
<laughs> Onun kıyafeti hangisiydi acaba? Aa, ben onu tamamen unuttum. Ha, buydu onun kıyafeti. Ben de bunu giyeceğim.
Abla!
Efendim.
Ben videoyu çektim. Şimdi nasıl yollayacağım?
Bir dakika arkadaşlar, birazdan geleceğim. Kardeşim yaptı.